Evet arkadaşlar, şimdi elmalı turta yapıyoruz. Margarinimizi koyduk. Pudra şekerimizi de koyalım. Bunları iyice bir birbirine şöyle şekerle yağı
Birbirine aşık olsunlar.
ezelim. Margarinimiz iyice erimemiş. Bir bardak da sıvı yağını da koyalım. Bunları bir karıştıralım. Margarinimizi iyice yumuşatalım. Bir adet yumurtamızı bırakalım içine. Unumuzu bırakalım. Aldığı kadar koyacağız. Unumuzu ölçmedik. Bir paket de kabartma tozumuzu koyalım. Burada beş su bardağı un var ama hepsini almaz inşallah. Tahminim almaz. Biraz daha un koyalım.
Evet, hamuru toparladık. Şimdi oklava yardımıyla açalım inşallah. Evet, yarısını dolaba koyduk. Yarısını da böyle açacağız. Açabildiğimiz kadar oklavayla. Dolaba koyduğumuzda üzerine rendeleyeceğiz inşallah. Yuvarlak tepsimizin içine aldık. Hamur. Evet, tepsimizin tamamı böyle oldu. Hamurumuzun yarısı da dinleniyor. Üstüne rendeyle rendeleyeceğiz. Elmalarımızı soyalım şimdi.
Elmalarımızı rendeledik. Yarım su bardağı şeker koyalım. Biraz pişsin, ocağın altını yakalım. beş beş tane elma soyduk, rendeledik. Ben dört dedim, kızım beş dedi. Onu kırmadık. Yarım su bardağı şekerle pişirelim. Elmalarımızı pişiriyoruz, evet. Şekerle. Siz nasıl yaparsanız tariflerinizi yazın, deneyelim. Elmanın içine aslında ceviz fındık olsaydı daha güzel olurdu da şu an elimizde olmadığı için. Elmamızı pişirdik. Bir kaşık da tarçın attık. Biz tarçını fazla sevmiyoruz, az atıyorum biraz. Biraz soğumasını bekliyoruz. Tabanını da böyle çatalla delikliyoruz. Ve ilk sıcaklığı çıkınca elmamızı tabanını eşit miktarda yayalım.
Tabanını iyice düzgünce yaydık. Şimdi üzerine hamurlarını rendeleyeceğiz. Evet, rendeliyoruz. Evet, rendeledik. Şimdi pişirmeye götüreceğiz. Afiyetle yiyeceğiz inşallah akşam. iki yüz derecelik fırına atacağız. Pişecek inşallah. Pişmişini de gösteririm ben size. Üzerine de pudra şekeri dökeriz. Çok güzel oluyor. Deneyin. Turtamız pişti, gördüğünüz gibi böyle oldu. Kenarları. Üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Evet, çok güzel görünüyor. İnşallah güzel oldu. Soğudu. Evet, son hali de böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elması, turtası. Şöyle keseyim bir daha size. Çok kivir kivir bir hamur oldu. Şöyle. Afiyet olsun.